Gafur, kardeşim niye getirdin beni buraya?
Ya Bedir, ben sana ne dedim? Hançeri insanın sırtından ancak en yakını vurur dedim değil mi? Hatırlayın mı?
Gafur, o kuyuda kim var? Kim var o kuyuda?
Kardeş, metanetli ol. Anladın? Metanetli ol.
Kasım, kardeşim.
Abim.
Kasım nasıl yaptın bunu oğlum? Nasıl yaptın bunu bana oğlum? Oğlum, oğlum insan abisine bunu yapar mı?
Bedir, iyi misin kardeş? He?
Gafur, beni yalnız bırak. Gafur,
Kardeş.
beni yalnız bırak.
Bedir kardeş.
Beni yalnız bırak. Bu benim meselem.
Kardeş. Lan. La.
Niye yaptın lan bunu bana? He? Sen benim kardeşim değil misin oğlum? Niye yaptın lan bunu bana? He? İnsan nasıl yapar lan bunu abisine? He? Niye yaptın? Hiç mi acımadın bana? He? İnsan abisine bunu yapar mı lan? Niye yaptın oğlum bana? Hiç vicdan yok mu sende? Yokmuş demek.
Ben on beş yıl yattım Kasım. on beş yıl. Niye yattım? Ne için? Hiç vicdan yok mu oğlum sende? Nasıl yaptın lan bunu? Ocağımı söndürdün. Yuvamdan ayrı koydun lan beni. Çocuklarımın büyüdüğünü göstermedin bana. Niye yaptın oğlum bunu bana, niye?
Abim, canım abim affet beni. Bak yaralıyım abi, çıkar beni, her şeyi anlatacağım sana.
Yaralıyım ya. Asıl ben yaralıyım Kasım. Ciğerimi deştin lan benim. Ciğerimi deştin. Kardeş kardeşe bunu yapar mı? Asıl ben yaralıyım Kasım. Asıl ben yaralıyım. Ben. Gaffur. Çıkarın bu pisliği buradan. Polise götüreceğim.
Tamam. Evet. Çıkarın la çıkar.
Her şeyi anlatıp suçunu itiraf edeceksin. Tamam mı?
Abi bak kurban olayım, beni bir dinle, anlatayım.
Seni polis dinleyecek içeride. Ha, ayrıca hakim her şeyi itiraf edeceksin. Ne ceza verirse yatacaksın. Aynı benim yattığım gibi.
Ya yeter be, yeter abi. Ya bu dünyanın bütün günahı benim mi abi ha? Senin hiçbir suçun yok. Sen sütten çıkma ak kaşıklısın abi. Ya sen kaçakçısın abi, kaçakçı. Yok ben haram lokmaya el uzatmadım. Yok haram lokma yemedim. Yok ben kutlu ustasıyım. Sen kimi kandırayım abi? Kimi kandırayım? Sen değil miydin Ahmet'le on beş yıl boyunca sınırdan kaçak mal sokan he? Sen değil miydin abi? Sen değil miydin? Kaçakçısın işte. Busun sen bu. Ben olmasaydım abi. Ben olmasaydım sen on beş yıl mapus yattığında ailemiz açlıktan ölürdü. Ben baktım onlara ben. Ben babalık yaptım. Sen mapustan çıkınca ne yaptın abi? He? Sen ne yaptın? Korkudan sustun. Gittin kızını Cibranoğullarına gelin verdin sen abi. Sen kendi kızını harcadın. Bu mu babalık? He? Bu mu atalık?
Artık benim kardeşim falan değilsin. Yüzünü şeytan görsün. Aşağılık herif. Ne ölüme ne dirime.